Bugün Nevşehir'de dört kişi hayatını kaybetti. Ürgüp ilçesi Ortahisar kasabası halkından Ahmetoğlu Ahmet Avcı vefat etti. Merhumun cenazesi öğlen namazına mütakiben Ortahisar'da toprağa verildi. Nevşehir merkeze bağlı Çardakköy sakinlerinden uzun zamandır hastanede tedavi gören Ali Özel yaşamını kaybetti. Merhumun cenazesi ikindi namazına mütakiben toprağa verildi. Derinkuyu ilçesine bağlı Namık Kemal mahallesinden Çuvalcı Hüseyin eşi Hatice Yıldırım vefat etti. Merhumenin cenazesi öğlen namazına mütakiben Kayseri Kızılören köyünde defnedildi. Kırşehir ilçesine bağlı Yeşilöz köy sakinlerinden Nurettin Yılmaz geçirdiği rahatsızlık sonucu yaşamını kaybetti. Merhumun cenazesi öğlen namazına mütakiben köy kabristanlığında toprağa verildi. Nevşehir Anadolu R T V olarak merhum ve merhumelere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı dileriz.